Nasıl başkan olduğumun küçük bir detayını. Ben şimdi öğrenci başkanı oldum. Güzel Sanatlar Fakültesi başkanı seçilecek. Toplantı yapılıyor. Endüstriyel Tasarım Başkanı olarak gittim toplantıya. Bak şimdi. Alfalığı kes. Oturduk. Bölüm başkanları falan konsey hazırlanmış. Her bölümün öğrenci başkanı geldi. İşte mimarlığın başkanı, gastronominin başkanı, ne bileyim sanat yönetiminin başkanı. 11 tane falan bölümün başkanı geldi. Masaya oturduk böyle. Aralarında belli en serseri benim yani. Üstümde pardösü falan var böyle çok şey çift küpe. Takılıyor, hayatı yaşıyor belli yani. <laughs> Şimdi oturduk. Ulan bir önce mekana baktım. Güzel kızlar var tamam. Böyle bakışıyorum falan birkaçıyla. Birkaçını da tanıyorum. Ama siksen başkan olmak istemiyorum. Yani Güzel Sanatlar Fakültesi'nin başkanı olup ne yapacağım? Çay ocağı mı açacağım yani? Hiç işim yok. Sorumluluktan kaçıyorum yani. Bana ne? Benim derdim üniversiteden mezun olmak. Oturduk konuşuyoruz. Önceki sene başkan olanlar ve başkanlık için çabalayanlar kendini pazarlamaya çalışıyordu. Çünkü oylama yapılacak. Bir çıktı işte gastronomi böyle rasta saçlı bir çocuk. Aa, merhabalar biz yemek yapıyoruz falan diyor. Diğeri çıkıyor orada hocam diyor bizim diyor bilmem ne. Tiyatro bölümünün başkanı. Kıl bir tip. Oturdu böyle ilk adayları soydu. Kimler aday oluyordu? İşte bu üçü çıktı, ikisi ya da neyse hatırlamıyorum. Bunlar vaatlerini söylüyor. Tiyatrocu bir çıktı abi. Kıl kuyruk bir tip bak. Bir tane vursam %80'i boşa gider. Yani dedi.